sıfır altıdan herkese esenlikler arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle kanal iki bin aboneyi geçti. Hepinize tek tek ilginiz, alakanız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Videoların altında ve Instagram'dan D M olarak bazen postların altında şöyle yorumlar görüyorum. Abi adın ne? Abi ne iş yapıyorsun? Abi niye yüzünü göstermiyorsun? Şeklinde bazı sorular geliyor. Bunlara münferit olarak cevap vermek yerine bu şekilde toplu olarak cevap vermek adına bu videoyu çekmeyi uygun gördüm. Umarım sizler de uygun görürsünüz. Arkadaşlar, Kasım bin dokuz yüz seksen dört Ankara doğumluyum. İki kardeşiz, bir de erkek kardeşim var. Annem ölü, babam sağ. Yüzümü özellikle gizlemiyorum. Yani kanalın formatı bu şekilde. Hani buradan size bir şeyler anlatıyorum kameranın arkasından ve burada kendimi daha rahat hissediyorum, daha rahat ifade ediyorum. Hani ürün tanıtımı yapan bir kanal olmadığım için kendi aldığım şeyleri tanıtıyorum genelde. O yüzden kaskı kafa bandına takıp hani oradan anlatıyorum en kötü. Çünkü karşıma kamerayı ve tripodu koyup ondan sonra da ürünü anlatmak bana biraz daha zor geliyor. Çünkü ürün elimdeyken göstermek istediğim bir detay vesaire oluyor. Bunu size gösteremeyebilirim endişesi taşıyorum. Ama olabilir yani, hani tripod koyup karşısından anlatacağım bir durum da olabilir. Hani yüzümü özellikle falan gizlediğim yok. Zaten beni eskiden tanıyan arkadaşlar bilir. Kanal vasıtasıyla tanıyan arkadaşlar için söylüyorum. İsmim İbrahim. İbo abi de derler. Öyle bir mahlasım var. Doğma büyüme Ankaralıyım. Keçiören bebesiyim. Evlendikten sonra Gölbaşı'na yerleştim. Siyasi fikir olarak işte hangi partiye oy atıyorsun, kimi destekliyorsun gibi sorular sormazsanız sevinirim. Bunun sebebi de gizlemem değil. Mevcut mecliste temsil edilen siyasi oluşumların hiçbiri benim fikirlerimi desteklemiyor arkadaşlar. Ben Tamamen Türk milliyetçiliğine inanan, Türkçülüğü ön planda tutan Mustafa Kemal Atatürk başbuğumuzun fikirleriyle milliyetçiliği benimsemiş bir insanım. Yani A parti, B parti falan kafa olarak benim fikirlerimi desteklemiyor. O yüzden de bunların hiçbirine kendimi yakın hissetmiyorum. Çünkü ülkedeki mevcut bir mülteci sorunu var. Göçmen sorunu var. Resmi rakamlara göre beş küsür. Muhtemelen gayri resmi rakamlara göre de yedi milyon civarında Suriye, şu anda da bir buçuk iki milyon civarında Afgan ülke ev sahipliği yapıyor. Bu insanların uzun vadede başımıza bela olacağını düşünüyorum. Amerika-Irak Körfez Savaşı'nda da benzer bir durum oluşmuş. Irak'tan bu tarafa geçenler daha sonra P K K olarak başımıza bela olmuştu arkadaşlar. Şimdi de aynı şekilde IŞİD ve Taliban belasıyla uzun vadede uğraşacağımızı düşünüyorum. Bir. İkincisi, ülkemizde milyonlarca kardeşim işsiz. Milyonlarca kardeşim ise hak ettiği ücretin çok daha altında bir fiyata çalışmak zorunda kalıyor. Çünkü bu adamların on tanesi bir araya gelip, en azından Ankara için söylüyorum, üç bin liraya bir ev kiralayıp sonra da on tanesi bin beş yüz liraya çalışıyor arkadaşlar. Sigortasız, kayıtsız vesaire. Yani on tane işçinin bir işverene maliyeti bu durumda on beş bin lira oluyor. Adamlar üç bin lira ev kirası verip on iki bin lirayla da bir yandan da tavşan gibi ürüyorlar abi. Sürekli olarak çocuk yapıyorlar. Evet, doktor, müzisyen, bilim adamı, sanatçı, bunlara kapı açılmalı. Avrupa böyle yapıyor. Avrupa Suriyeli mültecilerin, Afgan mültecilerin en okumuşlarını, en işe yararlarını alıp daha sonra da gerçekten hiçbir işe yaramayan, oradan işte hapishaneden kaçan katili, tecavüzcüsü, sapı, manyağı, dolandırıcısını, hırsızını buraya dolduruyor. Bu adamların dediğim gibi uzun vadede başımıza bela olacağını düşünüyorum. Özellikle Afganların Van sınırından Türkiye'ye giriş yaptığı videoları görürseniz hepsi eli silah tutacak yaşta genç erkekler. Aralarında yaşlı yok, kadın yok, çocuk yok arkadaşlar.
Bu insanlar belirli bir sebepten ötürü buraya geliyorlar. Yarın öbür gün de bunun sebebini göreceğimi düşünüyorum. Bu söylediklerimi halkı öfke, kin ve nefrete sürükleme çabası olarak düşünmeyin. Bir Türk çocuğu olarak, bu vatanın evladı olarak gönül rahatlığıyla söylüyorum bunları. Bilerek, araştırarak söylüyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum birçoğunuz işsiz, birçoğunuz hak ettiğinin çok daha altında ücretlere çalışıyor. Ama böyle Avrupalı'nın bir tane maaşı aldığı motor almak için ben de dahil sizler kredi çekmek zorunda kalıyorsunuz. Kimse çıkarıp da şak diye altmış bin lira basamıyor yani. Bu da gerçekten benim kanıma dokunuyor. Çünkü görüyorum yani TikTok, Snapchat videosu çeken bu Araplar ana avrat, bacı bize sövüyorlar. Biz sizlere ne yapıyoruz, ne zarar yapıyoruz diye. Arkadaşlar, bizler Türküz. Bizler binlerce yıllık kadim bir ırkın evlatlarıyız. Bizler tarih boyunca Bilge Tonyukuk atamızın da söylediği gibi korkmadık, savaştık arkadaşlar. Aspanda bürküt, jerde kökbörü olduk. Öldük, öldürdük ama kaçmadık. Bu arkadaşlar kendi ülkelerini savaşmaya değer görmeyip kaçıp bu topraklara gelip sonra da bizim kanla bedel ödediğimiz bu topraklara hiçbir şey olmamış gibi yerleşeceklerini düşünüyorlar. Ben böyle düşünmüyorum. Kısa vadede oturabilirler ama uzun vadede hepsini bir şekilde buradan postalayacağız. İterek, kakarak veya güzellikle gidecekler. Çünkü bunlar tarih boyunca bizi sırtımızdan bıçaklamış bir ırkın çocukları. Tembel, çalışmayan, kendi aralarında bile hiç durmadan çatışan, hiçbir işe yaramaz insanlar. Bunlar sizin işlerinizi, bunlar sizin aşlarınızı, bunlar sizin geleceğinizi çalıyorlar. Ben de bu durumdan şikayetçiyim. Sizlerin de şikayetçi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu hep böyle oldu. Yani aynı sofrada yemek yedik. Karnı doyanlar bize düşman oldular. Ama başbuğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi umutsuz durum yoktur. Umutsuz insan vardır. Ben umudumu asla yitirmedim diyor. Ben de Özellikle Z kuşağından asla umudumu yitirmiyorum arkadaşlar. Yani saçma sapan TikTok videoları çeken, hiçbir işe yaramayan bir zümre elbette var. Ama aslan gibi, koç gibi okuyan, araştıran, tarihini, atasını önemseyen bir sürü evlat da yetişiyor. Bunların farkındayım. Bilinçli olanların hepsini tek tek gözlerinden öperim. Biyolojik yaşın bir saygı kriteri olmadığına inanan bir insanım arkadaşlar. Yani birisi sadece sizden daha önce doğduğu için on, yirmi, otuz yıl fark etmez, saygıyı hak etmez. Bu insanın davranışlarıyla, bu insanın kişiliğiyle o saygıyı hak etmesi gerektiğine inanıyorum. Ben de benden küçüklerden direkt yekten böyle bir saygı beklemiyorum. Zaman içerisinde bildiklerimle, davranışlarımla, yaptıklarımla bu saygıyı hak etmeye çalışıyorum. Çünkü bu ülke ne çektiyse abicilerden çekti biliyorsunuz. Sizler de sadece birisi sizden yaşça daha büyük diye ona saygı duymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa ve abes değilse cevabı seve seve video altında cevaplamaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sorularınıza bir nebze cevap olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.